Evet, makinaların e, temizlik, bakım ve yağlanmasını anlatacağım şimdi. Öncelikle makinamızın yan kapağının vida ön tutucusunu çıkardık. Vidasını açarak kapağı da alacağız yerinden. Bunu da alalım. Evet, yağlayacağımız zaman bakın bu kısımdaki oynayan, hareket eden, eklem olan yerlere birer ikişer damla yağ damlatacağız. Evet, burada yağlayacağımız yerler burası. Artı toz vesaire ip parçalarını da oradan temizleyeceğiz. Orayı arındıracağız. Ayak kısmını çıkarıp plakanın üzerindeki iki adet vidayı da açıyoruz. Plakayı çıkarmamızdaki sebep dişlilerin altına dolacak şu ara kısımlara tozları buradan temizlemek ve arındırmak için. Bakın buradaki tozları vesaireyi alacaksınız ki makineniz ses yapmasın. Alt kısmın temizliği, yağlanması ise bakın iğne yukarıdayken mekiği çıkardık. Mandalları yukarı doğru kaldırdık, açtık ve orta göbeği tutarak çağnozla kapağını da aldık. Evet. Yine bu kısımda da tozları, ipleri, e, hepsini buradan arındıracağız. Hatta bakın şu yatak kısmının kenarlarına yapışmış toz parçalarını da bir iğne ya da ince bir tornavidayla alacağız. Burayı temizleyeceğiz. Tekrar bunları yerine toplarken yine iğnemiz bakın yukarıda. Bakın burası bir ay. Çağnozumuz da bir ay. Bunu onun karşısına oturttuk. Kapağın da bakın altta küçük bir pimi vardır. Kuyruk gibi. Şurası da bakın boşluk. Oraya oturacak şekilde kapağı da yerine kapattıktan sonra mandalları güzelce çıtlatıyoruz ve mekiği de yerine takıyoruz. Bu kısımda yağlanacak nokta ise sadece bu hareket eden çağnozun kenar çeperlerine birkaç damla yağ damlatacağız. Ee, bu yağlama ve temizlik eğer çok sık kullanıyorsak haftada bir, ama çok uzun süre aralıklarla kullanacaksak eğer kullanmadan önce mutlaka temizlik ve yağlanmasını yapacağız makinamızın. İyi günlerde kullanın.